Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, Ömerli Hayat'a hoş geldiniz. Ömer bugün bize kek yapacaksın değil mi anneciğim? Kek malzemelerimizi koyduk. Şimdi başlayacağız yapmaya. Önce ne yapıyoruz usta? Evet, yumurtayı kırıyoruz. Hadi bakalım yumurtayı kır. Evet, çok güzel kırıyor usta. Evet, dök içine. Harika, tamam, çöpünü dışarıya. Şimdi diğer yumurtayı koy. Diğer yumurtayı kır anneciğim. Harika. Çok güzel oldu Ömer. Şimdi şekeri görüyor musun orada bardakta şeker var. O şekeri dökeceksin, tamam mı? Evet, aferin sana, harikasın. Çok güzel. Evet, biz bunu karıştırdık. Ömer şimdi ne yapacağız? Biz onları karıştırdıktan sonra şimdi sütü döküyoruz Ömer. Sütü dökelim dikkatli. Evet. Sonra da yağı dökelim.
Bu mu?
Evet. Sonra buraya ne koyduk biliyor musun Ömer? Limon kabuğu koyduk. Bak burada limon, rendelenmiş limon kabuğu var. Ondan da dökebilirsin anneciğim. Evet. Aferin sana. Şimdi bu tabağa dökebilirsin. Kakaomuzu da döktük. Unumuzu da dökebilirsin. Harikasın ya. Ömer sen çok harika bir aşçı oldun. Aferin sana. Şimdi onu ne yapmamız gerekiyor biliyor musun? Karıştırmamız gerekiyor. Ama Ömer cevizli keki çok seviyor. Bu cevizden de atalım mı Ömer içine? Hadi bunu da at bakalım. Harikasın. Çok güzel. Birazcık da çikolata atabilirsin istersen. Çok az. Çok az. Hepsini değil. Evet, çok güzel. İki tane de sen yiyebilirsin. Güzel mi? <laughs> Tamam, şimdi bunu karıştıracağız Ömer. Hazır mısın?
Hı?
Evet, biz kekimizi karıştırdık ama Ömer sen burada bir kaçamak yapıyorsun. Ne yiyorsun söyle bakalım. Seni gidi seni. Çikolata damlalarının hepsini ağzına sokmuş, bakar mısın? Ama biz onlarla süsleme yapacağız. Biraz kalsın, tamam mı Ömer? Şimdi hazır mısın?
Anne dökülüyor.
Hemen yakalamamız. Evet, içine sıkacaksın Ömer. Doldur, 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 doldur. Aferin sana. Harikasın. Doldurmalısın Ömer. Çok sık, çok sık. Aşağı doğru itmen lazım. Aşağı doğru itmen lazım. Evet, cupcake'leri doldurmana biraz yardım edebilirim istersen. Evet, biz kekimizi koyduk. Şimdi Ömer çikolata damlalarıyla süsleme yapıyor. Acaba nasıl olacak kekimiz? Çok seviyorum ben çikolata keki. Yaşasın. Evet, Ömer kekimiz pişti değil mi anneciğim? Şimdi sıra geldi süslemesine.
Anne bak.
Birazcık yamulmuş olabilirler ama lezzeti çok güzel oldu Ömer. Çok. Evet, biz süslüyoruz keklerimizi. Ömer krem şanti sıkıyor. Krem şantiyi de sütle karıştırdık, dolaba koyduk, bekledi. Şimdi kekimizin üstünü süslüyoruz onunla. Daha sonra üzerine çikolata damlaları serpiştireceğiz değil mi Ömer?
Evet.
Çok güzel süslüyorsun Ömer.
Anne bak annesi.
Evet.
Anne yoksa gibi.
Hepsine sık, hepsine.
Anne.
Ömer çok güzel sıkıyorsun anneciğim. Çok lezzetli oldu Ömer.
Ama yeme.
Neden?
Çünkü
Biraz sonra hepimiz yiyeceğiz değil mi? Beraber yiyelim, oldu mu Ömer? <laughs> Çok güzel. Harika. Şimdi ne atacaksın üstüne?
onu
Evet. Aferin sana.
çilekli olacak.
Evet, keklerimizi süslüyoruz. Sonra da afiyetle yine kaçamak. Yine kaçamak yapıyorsun Ömer. Seni var ya, seni gidi seni. Çikolata canavarı oldun sen ya. Ömer bence yeterli. Çok çok fazla yedim. Neyse arkadaşlar, biz kekimizi yiyeceğiz. Görüşmek üzere. Ömerli Hayat'a abone olmayı unutmayın lütfen. Bizi izlemeye devam edin. Görüşürüz de arkadaşlarına.
Ederiz.
Görüşürüz.